Hepinize selamlar.
Herkese merhabalar. Karşılaşmanın ardından teknik direktörümüz Selçuk İnan açıklamalarda bulunacak. Daha sonra sorularınız varsa onları alırız. Buyurun hocam.
Merhabalar. Ee, öncelikle oyuncularımı tebrik etmek istiyorum mücadelelerinden ötürü. Ee, bugün ellerinden geleni yaptılar. Öne de geçtik. Ee, istediğimiz pozisyonları da yakaladık. Ama bugün bu maçı kaybettik. Bu benim kariyerimdeki en üzüldüğüm maç oldu teknik direktörlük kariyerimdeki. Gerçekten çok üzgünüm. Ee, oyuncularım tabii çok büyük hayal kırıklığı yaşıyorlar. Dediğim gibi biraz zorlanıyorum belki konuşmakta ama e, oyunla ilgili söyleyeceğim şey e, bugün maçı e, çok daha önceden rahat bir şekilde koparabilirdik, kazanabilirdik. Ama futbolun güzelliği de bu. Maalesef bugün futbolun güzelliği bizim aleyhimize işledi. Bu yüzden de biraz üzgünüm.
Hocam oyun olarak iki haftadır beğeniliyorsunuz. Bu hafta da hakikaten çok net pozisyonlarınız vardı baktığınız zaman ama kaleci Gökhan çok farklı bir maç çıkardı. Son vuruşlarda o beklediğiniz e, vuruşun gelmemesindeki ana neden neydi sizce?
Aslında geldiğim günden beri e, ofansif olarak gerçekten hem organizasyon anlamında hem de vuruş anlamında e, çok önemli çalışmalar yapıyoruz. E, ama e, en nihayetinde tabii oyuncunun e, gününde olması, maç anını yaşaması e, her zaman e, iyi anlamda denk gelmeyebiliyor. Bugün e, iyi anlamda denk gelmediği günlerden biriydi. Gökhan'la ilgili evet size katılıyorum. Belki de Gökhan'ın da bu sene oynadığı en iyi maç olabilir. Çok pozisyona girdik. Çok net pozisyonlara girdik. E, pozisyon öncesi birçok e, final pasını atamadık. Daha da fazla pozisyona girebilirdik ama Gökhan'ı tebrik etmek lazım. E, belki de kariyerinin önemli maçlarından birini çıkardı.
Hocam son sekiz haftaya giriyoruz Süper Lig'de. Milli ara var tabii ki. Birçok meslektaşımız yaptığı yorumda küme düşme barajının kırk üç kırk dört arasında. Siz düşünüyor musunuz puan? Sizin fikriniz
Ben e, açıkçası çok böyle hesap yapmıyorum kırk üç kırk dört ama oralara varacağını düşünmüyorum eğer fikrimi merak ediyorsanız.
varacağını düşünmüyorsunuz.
Evet, kırk üç kırk dört, yani belki kırk iki öyle düşünüyorum ama tabii
Başka sorusu olan var mı?
Teşekkür ederim.
ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Başarılar.
Teşekkürler, sağ olun.
Başarılar hocam.
Eyvallah.